Başbakanın açıklamaları var, kulak verin.
Ediyorsun?
Efendim, Sayın Merkel'le olan görüşmeniz iyi ve verimli bir görüşme olmuş ama biraz da sizden ayrıntı alabilirsek.
Ha, Merkel biraz uzun sürdü planladığımızdan. Tabii son günlerde Almanya'da halk oylamasına yönelik yapılacak vatandaşlarla buluşmalara kısıtlama getirilmesi, iptal edilmesi konusunu Sayın Merkel'le konuştum. Bundan sonraki programlar için biraz daha farklı bir yol izleyeceğiz. İnşallah önümüzdeki hafta içerisinde iki ülkenin Dışişleri Bakanları bir araya gelecekler. Bu konuya da bir açıklık getirecekler.
Efendim, Deniz Baykal da Almanya programlarını iptal ettiğini açıkladı bugün.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onun kararı, yani tabii ki belirsizlik olunca Sayın Baykal ne sebeple iptal etti bilmiyorum ama yani orada tatsız bir durumla karşılaşmaması için böyle bir karar almış olabilir veya Türkiye'ye karşı böyle bir tutum ortaya konmasına tepki olarak bu kararı da almış olabilir. Tabii ki eğer böyleyse Sayın Baykal'a teşekkür ederiz.
Efendim, siz gitmeyi planlıyor musunuz Almanya'ya?
Şu anda benim programımda yok. Ama başka arkadaşlarımızı gönderebiliriz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler efendim.